Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rüzgar'la beraber, Rüzgar olmadan pardon alışmışım arkadaşlar. Rüzgar olmadan onun back to school'unu açacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu çantayı da yeni aldık biz. Ee, nereden aldık diye sorarsanız A yüz birden almıştık. Ee, A yüz birdeki okul alışverişimi çekememiştim. O zaman da bir de kanalım yoktu. Biliyorsunuz ki kanalımı yeni yeni açıyorum arkadaşlar. Evet. Gözüküyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar. Böyle olup yatasım geliyor. Şu anda e, annemler veli toplantısında Rüzgar da yanına gittim. E, yani küçük kardeşim yatıyor şimdi. Ben de evde tek başımayım arkadaşlar. İlk olarak böyle bir kalem kutusu var Rüzgar'ın. Transformers'ı çok seviyor. Transformers'ı bir kalem kutu aldı annem ona. Ve içi de böyle. Böyle arkadaşlar, ben tutayım şöyle. Şöyle yastığa şey yaptım arkadaşlar. Kardeşimi uyuttuğumuz yastık. Evet. Her neyse. Burada Rüzgar'ın malzemeleri var. Evet. Bunların hepsini böyle şununla slime yapmak istiyorum arkadaşlar. Mikrodalgamız ah olsaydı bununla slime yapardım. Bunu eritmek gerekiyor. Ee, tıraş köpüğü ya da tıraş jeli olması gerekiyor. Aynı zamanda da e, yani tutturabilmek <laughs> gerekiyor. Evet. İlk olarak böyle bir piriti var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunları niye kutusunda göstermediniz diye sorarsanız maalesef ki kutusunda gösterdiğimiz zaman gösterecektik. Ah. <laughs> Ay. Şu yastığı koyma çabalarındayım. Evet. Ee, gösterecektik arkadaşlar ama YouTube kanalımız olmadığı için e, o zamanlar açamadık. Çok özür dileriz. Keşke normal videosuna da çekseydik arkadaşlar. Öyle görebiliriz. Evet, böyle bir piritimiz var. Geçelim. Normal bir bandımız var. Keçeli kalemlerimiz var. Onları en sona bırakalım. Hatta şöyle bir dökelim. Aşağıda mı? Evet. Artık ona <laughs> ihtiyacımız yok aklım. Evet arkadaşlar, bir tane daha piritimiz var. Bir kalem tıraşım var. Kalem tıraşımız var. Açılmamış bir Faber-Castell silgi var.
Kalem var bir tane. Boya kalemleri var. Faber-Castell'in seti. Şunlar arkadaşlar. Şöyle setleri buraya ayıracağım. Faber-Castell'in set kuru boya lazım bana. Kuru boya olanlar. Faber-Castell'in seti zaten arkadaşlar uçlarından anlarsınız. Hiç açılmamışlar. Bakın. Ah. Ve şunu da ayırdık mı? Bu Faber-Castell'in seti arkadaşlar. İçinden böyle bir e, hem kurşun e, yani normal pardon <laughs> hem normal yazı silen bir silgimiz var hem de kuru boyaları silen bir silgimiz var. Bir de böyle bir kalem tıraşı var. <laughs> Evet arkadaşlar, son hızımızla devam ediyoruz. Şimdi e, Gokudi'nin boyalarını ayıracağım. Burada bu da Faber-Castell'in kal kalmış. Bunu kattık. Bunlar da ayrı bir set arkadaşlar. Şöyle Goki'nin. Biz bunu şoktan almıştık. A yüz birden almıştık. Yani karışık arkadaşlar burada. Bu arada arkadaşlar e, benim e, bir tane daha şeyim oldu. Defterim oldu arkadaşlar. Onu da şimdi gösteririm. Belki. Ya da gösteririm. Evet arkadaşlar, böyle silgileri var Rüzgar'ın. Rüzgar hem dinozor aşığı hem de Transformers aşığı olduğu için böyle ona silgiler almıştık. Bunu da şoktan almıştık arkadaşlar. Çok uygun fiyatlı bir şeydi bu. Evet, bunu da katalım. Kattık. <laughs> Böyle Adel'in bir kalemi var arkadaşlar. Bunda benim de e, şey vardı biliyorsunuz ki. Bu arada az önce slime ile oynadım. Videosunu da çektim zaten. Her yerim elim filan slime olmuş arkadaşlar. Her neyse. E, bunu da zaten arkadaşlar benim Back to School videomda göstermiştim. Bunun bende pembesi vardı. Evet, geçelim. Şöyle şöyle bir cetvelimiz var Spider-Man'e. Bunu da geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kalem kutu yeri bitti. Ben bunları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, son hızımıza devam ediyoruz. Şimdi e, şu çantanın içine bir bakalım. Oo. <laughs> Defterler var. Sanki beşinci sınıfa gidiyor arkadaşlar. Bir sürü defterleri var. Kardeşim sen üçüncü sınıfsın, bu kadar deftere gerek yok. Arkadaşlar böyle bir defter var. Bunu A yüz birden almışız. Almıştık. Pardon. Çünkü bunu annem almıştı arkadaşlar. Almışız dedim. Evet, katalım. Normal bir defter. Daha sonra Rüzgar'ın aşığı olduğu şeylerden biri daha var. Dinozorlu bir defter.
Daha sonra böyle dinozor defter bir tane daha var. Yedek herhalde arkadaşlar, bir sürü var çünkü. Bunu şoktan almıştık arkadaşlar. O zaman ben vardım. Bunu annem arkadaşlar alışverişe gittiğinde almıştı. Bunu da arkadaşlar şoktan aldık. Kaç tane defter oldu arkadaşlar? <laughs> Sanki sanırsın beşinci sınıfa giriyor. Bir tane daha aynısından var. Ve defterlerimiz bitti arkadaşlar. Bir tane Faber-Castell'in suyu boy- sulu boyası var arkadaşlar. Ben bunun içinden sıvı yapıştırıcısı da çıkıyordu. Ben ona slime yaptım arkadaşlar. Keşke yapmasaydım. Çok kötü oldu. <laughs> e, slime koptu. Evet. Böyle. Rap diye, rap diye ataş ve içinde kağıt tutucu olan bir setimiz daha var. Ben de bunun pembesi var arkadaşlar. Ben ama bunu Glue Box'unu almıştım. A yüz birden almıştım ben onu. Bu şoktan alınmış arkadaşlar. Aa bakın. Elime sanki böyle plastik bir şey geliyor. Ben de bakmıyorum arkadaşlar. Evet. Aa, bu kaplardan çok isterim ben. İsterdim. Benim de var. Böyle benimki daha değişik arkadaşlar. Benimki daha derin. İçinde de bayağı var arkadaşlar. Açmak istemiyorum şimdi. Ee, kalsın, sonuçta benim değil. Böyle çarpım tablosu şeyleri var. Böyle İngilizceleri de yazıyor sayıların. Suluğu var. Şöyle çok tatlı ya. Ben bunu kullanırım. Ama başka veririz. <laughs> Bizim evde arkadaşlar suluk kaynıyor. Evet. Beslenme ölçüsü var arkadaşlar. Bunun üstüne e, masaya seriyoruz. Daha sonra üstüne yemeğimizi katıyoruz. Daha sonra e, yemeğimiz bittikten sonra onu topluyoruz. E, çöpe sirkeliyoruz. Evet. Herkes de biliyordur. Oo. Heh, bitti mi? Hayır. Burada bir cep daha var. Bakar mısınız arkadaşlar? Çantanın içinde kolonya çıktı. Kuti Tadere biliyor musunuz arkadaşlar? Ah. E, Rize'de. Orada zaten Instagram'dan falan görmüşsünüzdür arkadaşlar. Biz oraya gitmiştik. <laughs> Rüzgar da şampuanlıklarını almış. İçine sabun, e, kolonya doldurmuş. Sonuçta gündemimiz ne? Korona. Evet. Korona. <laughs> e, evet arkadaşlar. Şimdi e, öbür telefonunda kaldı annemin. Belki elime geçerse gösteririm arkadaşlar ama çok çok düşük bir ihtimal bu arkadaşlar. Ama oraları cennet gibi arkadaşlar. Oralarda da çok ayı var arkadaşlar. Bizim kaldığımız yerde ayı varmış. Böyle e, nasıl desem size arkadaşlar, böyle bungalovlar var. Bungalovlarda ahşap ev. İki katlı, biz ikinci katında kalmıştık. E, orada yatıyorduk. Böyle sabah uyandığında karşından bir şelale geçiyor. Şıpır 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 şıpır. Böyle e, arkadaşlar karşında da orman var. O kadar güzel ki. Bir de ormanın derinliklerinde ayı var. Sanırsınız e, ormanda yağmur ormanları arkadaşlar. O derecede büyük.
Ben beğenmiştim orayı bayağı. Ama arkadaşlar biz bir daha gideceğiz galiba oraya. O zamanlar size e, bayağı ben de fenomen olmuş olurum herhalde. E, o zamanlarda sizlere belki belki sizlere videolarını çekebilirim arkadaşlar. Ote, otele e, bir sene sonra gideceğiz. Çünkü otelimizi biz Temmuz ayında yapmıştık. Bu sene Temmuz ayında e, Antalya'da yapmıştık. Bu sefer yazlık bir yere gitmiştik. Bunu da zaten geçen sene gitmiştik arkadaşlar. E, orası da aşırı güzeldi. Eftalya otellerini biliyorsunuz. Eftalya Ocean'a gitmiştik biz. Aşırı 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 güzeldi. Evet, şurada bir şey çıkacak mı? Bakalım. Ha evet, kolonya çıkmıştı oradan. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı hiçbir şekilde unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.